Mı?
Değişik kılıç yapacağım. Buna mermi koyar. Bunun mermisi bittikçe ne olur? Bunlar az. Tamam tamam. Hmm, hmm, hmm.
Hadi gel seninle renkli taşları ayıralım. Tek renk tek renk. Tamam mı? Şimdi şöyle yapalım. Bak bu hamburger setini şöyle ayıralım. Heh, renklerine göre biz de buradaki renkleri ayıralım. Tamam mı? Eylül.
Tamam, bunu da bak.
Tamam. Hadi bakalım. Sarı ver şimdi bana. Burada bir tane sarı var. Bir tane daha sarı var.
Bana da turuncu ay.
Pembe o.
Pembe mi? Tamam, pembe bu.
Evet, sarıları buraya koyalım. Hadi seni izleyen arkadaşlarına da yardımcı ol.
Ay ay ay.
Oraya pembe mi koyacaksın?
Pembe koy.
Tamam, pembeleri oraya koy.
Enderman var. Enderman.
Ama o kırmızı olmaz.
Evet.
Öz
Kırmızıları da bunun içine koyalım gel.
Buradan Enderman'i gördün mü?
Kırmızıları diz onun içine. Bak ben de koyayım. Kaç tane olduğunu sayarız daha sonra. At kırmızıları. Turuncuları da ben alayım şöyle. Bir sürü renk var.
Ben de alayım ya.
Tamam sen de al.
Pembeyi oraya koy.
Aferin. Turuncuları da ayıralım. Aferin. Dök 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 dök. Turuncular burada.
Burada da ay.
Orada da var.
Burada da ay.
Evet, çok güzel. Koy öyle.
Çek, burada da.
Çektim. <laughs> Buradakileri de koy. Var. Bak turuncu. Başka. Şu pembeleri de buraya dizelim yanına. Başka pembe var mı? Var. Gel bak.
Ay mı?
Var. Daha sonra ne dedik?
Pembe mi?
Sarılar. Bak bak.
Ay.
Sarılar.
Bunlar da ay ama.
Evet. Yeşil mi o sarı? Fosforlu sarı. Şöyle koy. Oradan ayıklayalım. Buradan ayalım.
Bunu da ay.
Buradan al. Evet.
Bu da.
Evet.
Kapat ay.
Şimdi sen kaşığınla vur. Evet, şimdi yeşilleri yapalım mı? Bak yeşil.
Bu da ay. O. Ha. Bunlar da ay ama.
O senin minik ellerini yerim. Şuraya koy gel.
Ay mı?
Evet. Şimdi ne? Kırmızı. Kırmızıları da pastanın içine koymuştuk. Çıkaralım şuraya.
Bak ay yapıyor.
Hı hı.
Sesini.
Kırmızıları diz.
Bu da ay koy.
Evet, koyalım. Kırmızılar da burada. Kırmızıları da böyle yap.
Bunlar da ben.
Onları da şuraya koy yanına. Heh, oraya koy. Tamam. Gel morları dizelim şimdi.
Tamam.
Mor.
Bunu da düşelim bak.
Dizelim dizelim. Senin o ağzını yerim.
Bunu da düşelim bak.
Mavilerde sıra.
Değil mi? Bunu da koy bak.
Gel gel buraya koy. Getir.
Koyama.
Evet bebeğim, evet. Sırada bir tek maviler kaldı.
Bunlar da ay. Bana da
Bunları da koy böyle. Heh. Ay ne kadar güzel oldu değil mi Eylül?
açıkla ay.
Onlar şey mi yapacak?
Ne? Oynuyoruz böyle.
Öyle oynuyorsun da. Ne olarak oynuyor?
Ayırdık taşları.
Taşları ayırdım derken ne?
Dalga mı geçiyorsun oğlum? Ayırdık işte.
Ayırdın ama oyuncak olarak ayırdıysan ya da şey olarak ayırdıysan ama taşları bence siz şey için ayırladınız.
Böyle koy.
Eylül, senin bu videonu seyretsinler mi?
Bunları yapmak
Böyle koy.
Eylül.